Ha, bak bu taşlı maçlı güzelmiş ya.
Evet, o modellerimiz de var. Bir de şuradakilere de bakabilirsiniz isterseniz.
Olmaz, bunun duvağı yok ya. Duvaksız gelin mi olurmuş? <laughs> Aa, dur bakayım şuna.
Azime abla?
Nefise bak, biz de gelinlik modellerine bakıyorduk. Bu hanımefendiyi Muzaffer Bey göndermiş.
Ay Azime abla ne gelinliği ya, benim boyum kadar.
Ben sizin için birkaç model belirledim. Dilerseniz onları size göstereyim.
Bak kız işte.
Çok teşekkür ederim, zahmet vermişsiniz ama ben yani sade bir şey giymeyi düşünüyorum.
Nefise?
Muzaffer Bey, biz de gelinlik modellerine bakıyorduk.
Ne oldu, beğenemedin mi hiçbirini?
Yok Muzaffer Bey, olur mu? Çok ince düşünmüşsünüz, çok teşekkür ediyorum ama ben gelinlik giymek istemiyorum. Acaba ben sade bir elbise giysem olur mu?
Peki, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ben her kadın güzel bir gelinlik giymeyi hayal eder diye biliyordum ama... Siz bize sade modellerinizden gönderirsiniz.
Peki efendim.
Hı, tamam. Güzel. Yüzüğü takmışsın. Sevindim. Umarım ömür boyu çıkarmazsın parmağından.
Demek ki ömür boyu parmağında sahte yüzük taşıyacak.
Ne saçmalıyorsun sen?
Bu yüzük senin aldığın yüzük değil Muzaffer. Bu yüzük sahte.